Gece üç. Ağzınız cehennem kuruluğu gibi yapış yapış olmuş ve susuzluk sizi uykunuzdan uyandırmış. Yavaş adımlarla musluğa doğru gidiyorsunuz. O da ne? Musluğu açtınız. Suyu doldurdunuz. Çok susamışsınız. Ondan sonra yavaşça kafaya dikiyorsunuz. Ve o da ne? Su klorlu. Çok korkunç bir durum değil mi? Evet, işte bu oyunda tam olarak öyle korkunç bir oyun. Oyunda bir su dağıtıcısıyız. Mesleğimiz su dağıtmak bidon bidon. Ama işte korku oyunu. Sucu geldi sucu. Erkek adamım şimdi. Televizyonu tamir etmeden çıktı dedirtmem, tamam mı? T R T şeş yok mu ya burada? <laughs> Can ne cani çeker ne kili. Bunlar da tavuk. Domuz çiftliğim var, tatlı güzel bir yermiş. Domuzlar domuz mu yiyor lan? Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin. Ben de diyorum domuz niye haramdır ya? Abla ne yapıyorsun amına koyayım ya? Sen adam gibi suyunu al git. Kapı açıldı. Ananın amını sikeyim ben. Oğlum yeter lan. Nereden çıktı bu orospu çocukları? Yo yo, burada bir şey olmayacak gibi. Korkunç değil burası. Korkunç değil burası. Korkunç değil burası. Buradaki ölü adam yine geldi gitti. Arkadaşlar bir de şuraya gidip bakacağım. <laughs> En arkaya koymuş çap. Oh. Oh. Ha, ben ödemeyi kim yapacak lan? Restoran sahibi de dahil herkes orayı terk etti bir anda. <laughs> Ne oluyor bana amına koy, ben öyle değişik değişik şeyler çıkarıyorum. Kedicik, burada boş bir bidon gördün mü? Aha da buldum. Ama burada beni peşliyor bak. Ben bidonu alıp kaçayım en iyisi. Yapma. Küçük oğlumun artık olmadığına hala inanamıyorum. Oğlum oğlun içerideydi. Ben paramı kimde alacağım? Paramı versen bari öyle ölseydin. Anne babası psikolojisi bozuktur. Yapma. Değmez hanımefendi. Gerçekten zaten o, o adam... O... Lan amını sikimdir, kurtar kurtar şunu lan, ne yapıyor boğuluyor lan? Lan hayır, paramı kimden alacağım ya? Çok çabuk olalım. Bence daha fazla beni etkileyecek bir olay yaşamayacağıma inanıyorum. O yüzden buradan korku da hissetmiyorum. Sizin ne kadar suya ihtiyacınız var? üç adet. Tamamdır. Az önce olan olayı sadece ben görmüş olamam. Boş var mı? Nedir? Nedir amına koyayım? Ne yeter ha? O... Amına kodumun çocuğu, şaka mı yapıyorsun? <laughs> Orospu çocuğu, öldürürüm seni.
Buradan. Oo, bozuk oda, bozuk oda, bozuk oda, bozuk oda, bozuk oda, bozuk oda, domuz kafası. Kemi delilga veriyorum. Ben bunu nereye yerleştireyim? Bozuk oda, bozuk oda, bozuk oda, bozuk oda, bozuk oda. İkisini de buraya yerleştir. Tamam. Temel bir gün bir bilgisayar almaya karar vermiş. Ama klavyesi yokmuş. Gitmiş bilgisayarcıya. Her neyse ona bir tane klavye önermiş, almış gitmiş eve. Klavye bozuk çıkmış. Geri götürmüş bilgisayarcıya. Dırın dırın da bitmedi, neye gülüyorsunuz? Demiş ki benim klavyem bozuk. Bilgisayarcı nesi var? Sana verdiğimde sağlamdı demiş. Ya bizim Temel demiş ben Facebook'a gireceğim ama klavyede sadece bir O tuşu var. Facebook yazamıyorum demiş. <laughs> Anladınız mı dostlar espri? Demiş ki Facebook yazacağım ama sadece klavyede bir tane O tuşu var. <laughs> Hani
Hani anladınız mı dostlar espriyi? Hani anladın?
öyle de bir hikaye. Tavuğa zarar verme daha fazla. Bunu nereye koyacağım? Şuraya. <laughs> Yapmayın yapmayın, bir şey yok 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 bir şey yok. Bir şey yok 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 bir şey yok. Orospular sizin gibi ailenin ben piçlere bak. Geberin amına koyayım komple. Ölün yok olun. O zaman hiç kendi sağa sola yatamazsın. Alıştım oğlum sana. Ne yapacaksın? Sürekli de gelemezsin. Sen nedir? Vurabiliyorsan şimdi vur. Ne yapacağım mesela? Bu tarz farklı korku oyunlarının devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olabilirsiniz ve bildirim zilini de açarsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça